Merhaba arkadaşlar, bugün limonlu kek yapalım. Malzemelerimiz dört yumurta, bir buçuk su bardağı şeker, bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı yoğurt, bir limonun suyu, bir rendesi hem rendesi, iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç su bardağı un. Öncelikle kekimizi kalıbı yağlayarak başlayalım. dört yumurtayı kırıp bir buçuk su bardağı şekere koyup güzelce çırpalım. Beyaz ve köpük köpük oluncaya kadar. Evet, bir yana yağımızı, yoğurdumuzu koyup biraz daha çırpalım. Bu arada mikserimizi kapatalım. Kapatıp kaldıralım yani. Ve kaşıkla güzelce karıştıralım. Vanilyayı, unu ekleyip kabartma tozunu da koyalım. Bu arada limon da koyalım rendesini de birlikte. Ve kekimizi kalıba alalım.
yüz yetmiş beş derecelik fırına alt üst ayar getirip koyalım. Herkesin fırını farklı olduğu için kendiniz daha iyi bilirsiniz. Ben elli dakika pişirdim. Kekimizi fırına koymadan önce iki kere yere vuruyoruz. Çünkü hava kabarcıkları yukarı çıksın diye. Evet, benimki elli dakikada pişti. Biraz bekletelim. Ve fırını kekimiz oldu. Bakalım iç dokusu nasıl olmuş. Evet, hele o kokusu mis gibi, limon kokusu. Herkese tavsiye ederim.